Herkese merhaba arkadaşlar. Askeriye bir lütufta daha bulundu. Kürtçe mevlüt okumayı da yasakladı. Evet. Şimdiye kadar biz askeriyenin, polisin ya da Türk devletinin birçok Kürtçe üzerindeki yasaklamalarını duyduk, duyuyoruz, duymaya devam ediyoruz. Fakat bu yasak çok ilginç. Meydana gelen bu olay Kürt dili üzerinde, Kürt kültürü üzerindeki faşizmin baskının ne dereceye ulaştığını gösteriyor. Sur'da meydana gelen bu olayı da Mevlidi ya Türkçe okuyacaksın ya da Arapça okuyacaksın demiş askeri yetkili. Diyarbakır'ın Sur ilçesine bağlı Sati yani Satya mahallesinde taziyede mevlid okuyan mahallenin imamı bir ay önce jandarma tarafından uyarılmış. Mahalle sakinlerinin verdiği bilgilere göre jandarma Kürtçe mevlid okuyan imama giderek, yanına giderek siz P K K'li misiniz? Neden Kürtçe mevlid okuyorsunuz? Mevlidi ya Türkçe ya da Arapça okuyacaksınız diyerek mevlidi bitirmesini istedi. Jandarmanın baskısı üzerine imam mevlidi sonlandırıyor ve bitiriyor. Arkadaşlar bu olay Diyarbakır'da meydana geliyor, Sur'da meydana geliyor, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları sözüm ona içerisinde meydana geliyor. Hani Kürtçe üzerinde yasak yoktu. Hani Kürt dili Türkiye'de serbestti. Hani Türkiye'de Kürtlerin kendi dilinde ibadet yapma özgürlüğü vardı. Sevgili A K P'liler, A K P oy veren Kürtler, A K P zihniyeti, Türk askeri sizin Kürtçe mevlüt okumanızı bile istemiyor artık. Sevgili Müslümanlar, ibadet yapanlar, sizin için mevlüt okumak kutsal ise ki kutsal olarak görüyorsunuz. Bu olayın üstünü kapatmayın o zaman. Bir asker ya da askeriye nasıl olur da Kürtçe okunan mevlüdü yasaklıyor? Kürtçe okunduğu zaman P K K'li oluyorsunuz. P K K yokken Kürt dili vardı. Asırlardır, binlerce yıldır. P K K kırk yıl önce çıktı ama Kürt tarihi binlerce yıla dayanıyor. Kürtçe okuyan herkesi siz P K K'li olarak mı ilan edeceksiniz? Kendisine Kürdüm diyen, Kürt kültürüne sahip çıkan, kendi ibadetini Kürtçe yapmak isteyen insanlara siz P K K'li suçlaması mı bundan sonra yapacaksınız? Arkadaşlar bu öyle basite alınacak bir olay değildir. Bu olayın üstüne gidilmelidir. Daha dün önceki gün A V M'lerde Kürtçe yasaklandı, plajlarda yasaklandı, kafelerde yasaklandı, camilerde yasaklandı. Bugün de taziye evlerinde Kürtçe mevlüt okunduğu için asker gelip imamı uyarıyor. Ya Türkçe okuyacaksın ya Arapça okuyacaksın. Ama Kürtçe okuyamazsın. İmam ısrarla, ısrarla okumaya devam edince de imama dönüp diyor ki sen P K K'li misin, sen Kürtçe mevlüt okuyorsun?
P K K mi Kürtçe mevlutu icat etti acaba? İçişleri Bakanı Soylu'ya sormak lazım. Senin bu jandarmaların, senin bu jandarmaların mevlüdü P K K'nın mi icat ettiğini biliyor acaba? Kur'an'ı P K K'nın mi icat ettiğini biliyor acaba? Kürtçe yapılan duayı acaba P K K mi icat etti? Suçlamanın kolay yolunu bulmuşsunuz. Kendisine Kürdüm, insanım diyen herkesi ya P K K'li ya FETÖ'cü ya bilmem şucu bucu ilan ediyorsunuz. Asıl bölücülüğü sizler bu yasaklamaları getirmekle yapıyorsunuz. Kürtçe mevlut yasaklamak da ne demek? Bu kadar mı vicdansız oldunuz? İnsanların kendi dilinde ibadet etmesini de mi yasaklıyorsunuz artık? Açık açık çıkıp şunu söyleyin. Kürt diye bir şey yok. Kürtçe diye bir dil yok diye açıklama yapın. Yüreğiniz varsa bunu söyleyin artık yani açık açık. Peyderpey ufak ufak yasaklamalar getirmekle Kürtçeyi ortadan kaldıramazsınız. otuz milyonun üzerinde Kürt yaşıyor. Vatandaşım diyorsun bu insanlara. Hani senin vatandaşların kendi diliyle özgürce ibadet yapabiliyorlardı. Hani Kürtçe dili serbestti. Bırakın Kürtçe dilinin serbest olması, Kürtçe diliyle artık ibadet yapmak yasak. Evet, bu olaydan sonra artık herkes şunu düşünmelidir. Türkiye'de Kürtçe diliyle, kendi ana diliyle Kürtlerin ibadet yapması artık yasaktır. Artık değil, zaten yasak. Neden? Çünkü camilerdeki bütün vaazlar Türkçe veriliyor. Hiçbir camide tek kelime Türkçe bilmeyen bir Kürt'e dahi Kürtçe vaaz verdirtmiyorsunuz. Kürtçe vaaz yasaklanmış zaten. Ama bunu da duyduk ya, artık Kürtçe mevlüt okumak da yasak. Sevgili A K P'ye oy veren Kürtler, Müslüman geçinen Kürtler, sizlere sesleniyoruz. Gözünüz aydın. Bir yerlerinizde kına yapabilirsiniz. Hani evlerinizde Kürtçe konuşuyorsunuz. Kürtler gibi giyinip geziyorsunuz. Kürtçe müzik dinliyorsunuz ya. İşte A K P sizin o dilinizde mevlüt okumanızı yasakladı. Gözünüz aydın. İnanmıyorsunuz, denemesini yapın bakalım. Sur'a gidin, sorun. İmama gidin, sorun. De ki, deyin ki gelin bize bir Kürtçe mevlüt oku. Bundan sonra Kürtçe mevlüt okumak da yasak. Gözünüz aydın. A K P'ye destek vermeye devam edin. Ne diyelim? Ama lütfen bütün bunları yaparken bari Kürt gibi giyinmeyin. Kürtler gibi konuşmayın. Kürt dilini konuşmayın. Kürt müziğini de yasaklayın kendinize. A K P'ye bu zihniyete oy vermeye devam ediyorsanız kendi Kürtlüğünüzü açık bir şekilde inkar edin, bizler de bilelim. Yazıklar olsun size ya. Gözünüz de aydın diyelim.
Bundan sonra Kürtçe mevlüt okuyan herkesi P K K'li ilan edersiniz. <laughs> Evet. Bundan sonra Kürtçe mevlüt okuyan, Kürtçe dua eden herkesi P K K'li ilan edeceksiniz zaten. Evet, işin çok ciddi boyutu var. Ee, eleştirisel, eleştirisel yönü bir yana ama bu iş çok ciddi merhaleye doğru çok ciddi bir seviyeye yükseliyor. Önce iş yerlerinde yasaklayacaksın, okullara almayacaksın. Velilerle öğrenciler arasındaki diyalogda keseceksin. Bilmem bütün her yaşamın her alanda Kürtçeyi yasaklayacaksın. Ondan sonra ibadet yapmayı da yasaklayacaksın. Peydepey Kürtçe'ye dair, Kürtlüğe dair hiçbir şeye müsaade etmeyeceksin. Açık bir şekilde şunu diyorsun. Kürtçe dili yok. Kürt diye bir ırk, bir soy yok. Bunun başka bir adlandırması varsa buyurun açıklayın. Umarız ki yetkililer bu olaya el atarlar. Umarız ki, umarız sadece, çünkü yetkililerin bu olaya el atacağı, bu askeriye hakkında soruşturma açıp neden Kürtçe mevludu yasaklayacağı insanın aklından bile geçmiyor. Böyle bir şey olmayacağını bildiğimiz halde yine biz çağrımızı yapıyoruz. Kürtler bu olayın üzerinde dursun. Müslümanım diyen Kürtler özellikle Diyarbakır'da Diyarbakır'da Hazreti Muhammed'in doğum gününde iki yüz üç yüz bin insan bir araya geliyor. O iki yüz üç yüz bin insan Hazreti Muhammed'e saygı duyuyorsa, Hazreti Muhammed'e zerre kadar saygısı varsa bu olayın peşini bırakmazlar işte. Buyurun size. Siz o kutlamalarda Kürtçe ilahiler ve Kürtçe mevlut okuyorsunuz değil mi? O zaman hepiniz P K K'lisiniz. Vesselam.